Evet gençler, yeni bir video ile karşınızdayız. Şu an aracın başındayız ve Hakan abi diğer pipoları değiştiriyor. Hadi gidelim yanına bakalım ne yapıyor.
Ne yapıyorlar?
Hakan abi çekiyorum, ne yapayım?
Ne bileyim. Beni çekiyormuşsun gibi geldi.
Seni çektim önce.
Yapma. Biz dostuz.
Hakan abi ne yapıyorsun?
<laughs>
Çekilin. Tüp, topu diktim. <laughs> Ostra yazarım valla.
Hakan'ın yanında olsam yapmam işini, bırakırım diyor.
Ya niye yapmayacak adam ya? Bakın oradakileri değiştirdik. Şimdi Hakan abim geldi, oraya parmak bastı konuya. <laughs>
Serkan kardeşimizin can güvenliği bizim için önemli.
Vay be. Bak şimdi.
O ne kadar bize tıraş sabunun küçüğünü verse de. <laughs>
<laughs> Abi oradan büyüğü ver ya.
Yani. Tamam.
Büyüğü ver.
Hemen.
Yolda falan kalmayak. Atmıştır bence Hakan abi ya.
He?
Havaya atmıştır bence. Geliyor mu sence daha?
Vallahi biraz daha var ama.
Ama Serkan adam nasıl dertleniyor?
Abi adam bir dertlenmiş.
Hangi adam?
Malzeme vermeye gittiğimiz yerdeki adam.
Çalışan.
Hava bitmiş ya.
Ama bak bunda ayrıyetten var sanki.
Şimdi bak patlayışa bak. Paf diyecek, her taraf su olacak. En sevdiğim. Benim kafamın üstünde de bak değişecekler var. Görüyorsun değil mi? Şurada.
Evet saydım onu.
Bu tüpün içinde su olmaması lazım abi. Tüp kesicisi var çünkü.
Kurutucusu var değil mi?
Yani aynen kesicisi demişim, yani kurutucu var. Onlar da yeni değişti ha. Ve şanzımanı ne olmuş? Yan kaçırmış.
Terlemiş.
Terlemiş mi? Yıkanması lazım. Hava geliyor. Ben çıkıyorum alttan. <laughs>
Korkuyorum Serkan.
Patlayacak zaten ya.
He?
Patlayacak o.
İsmail abi tüpün öbür tarafında var mı o swap gibi bir şey?
Yok.
Kapak var mı?
Yok dedim, yok burada yok. En altta var işte. Şu var.
Bu tüpler birbirine bağlı mı oradan? Değil değil mi?
Bağlı.
Burada değil bağlı. Başka öbür taraftan bağlıdır.
Buradan da bağlı değil abi.
Buradan yok.
Tamam o bitti bitti.
Bitti bitti deyip şimdi sıkılaşıp patlıyor ya, ben en çok onu seviyorum.
Basayım mı frene bir, bir iki?
Bas bakayım bir daha frene.
Bitti abi bitti. Gel gel İsmail abi gel.
Ha?
Gel çıkardım gel.
A few moments later.
Ne rahat bir şeyler giy İsmail abi. Hakan abi sen olmasan ne olacak bu işler ya? Tamir, tamircilere kalacak bu işler.
Adamlar ekmek parası kazanacaklar. Biz taş koyuyoruz sanki.
Yok ya, taş koymak demeyelim. İşini iyi yapan da işini iyi yapmayan mı? Öyle mi oluyor? Ben öyle biliyorum. Bence öbürküleri de sökseydin de daha rahat olmayacak mıydı? Karışır mı o zaman? Yok, tüpe aynı hava geliyor.
Kar <laughs> Karışmaz.
Birinden su gelmiyor ki.
Karışmaz abi. Karışmaz. Zaten boyları farklı.
Hakan abi dedi ki boyları farklı.
Ama zaten Serkan bunu yapmayacağız ama.
Yok, öbürkünü yapacaksın, yanındakini.
Bu hortum kalın. Şunu yapacağız.
Evet, sen aslında o hortumlara da bir şey çıkartsan, bulsan, onları da değiştirsek.
Ne gibi? Bunlar mı?
He. Gerek yok diyecek şimdi.
Gerektiğinden değil. Ee, onlar ayrıyetten şu aparatı almak lazım. Kalından. Bu ne lazım bize yani?
Şundan diyor. Şunun kalınlığından. Nerede elim? Elimi göremedim. Şunlardan işte. Normalde plastik bunlar. Şöyle plastikleri değiştiriyoruz. Bunlarla change yapıyoruz. Kaç para tuttu bunlar Hakan abi?
iki bin yüz lira.
iki bin yüz lira. Kaç tane?
on iki takım.
on iki takım.
Uzun oldu.
Uzun mu geldi? Aslında değiştirmesi basitmiş değil mi abi? Yani öyle çok şey değil yani.
Evet, düşündüğüm yani gözümüzün korktuğu kadar değilmiş yani.
Evet.
Daha basitmiş.
Evet gençler. Gördüğünüz gibi bunlar böyle ince işçilikler. Hakan abi hallediyor. Bir sonraki videonun devamında sizinle paylaşırım bunları. Kendinize iyi bakın.